Sosyal Güvenlik Kütüphanesi'nden hepinize merhabalar. Bugün ölüm toptan ödemesi ve ihyası konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Ölüm toptan ödemesi ve ihyası çok bilinen bir sistem değil. Bunun biraz ayrıntılarını size anlatmış olacağız. Öncelikle ölüm toptan ödemesi nedir? Ona gelelim. Şimdi arkadaşlar, ölüm toptan ödemesi ölen sigortalıların hak sahiplerine ölüm aylığı bağlanamaması durumudur. Yani kişi vefat etti ama ölüm aylığının şartları neydi? 1800 gündü. Yani 1800 günü dolduramadan vefat etti. İşte askerlik borçlanması veya diğer borçlanmalarla da günü yetmedi. 500 gün askerliği var diyelim. Kişinin 1200 gün sigortası vardı. 500'de yaptım 1700, 1800 gün gerekiyor emekli olabilmesi için hak sahiplerinin. Dolayısıyla bunun emekli olma şansı yok. O zaman nedir durum? Emekli olma şansı yoksa bu yatırılmış olan primin tekrar Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan iş kazası, meslek hastalıkları, yani kısa vadeli sigortalar düşer. Sadece yaşlılık, ölüm ve toptan ödemesi var. Yaşlılık, malulük, ölüm sigortası. Bu prim oranı hak sahiplerine iade edilir. Yani bunu kimse bilmez. Sosyal Güvenlik Kurumu'na gitseniz, müracaat etseniz yani bizzat ilgili kişi ancak bilir. Herkes bu konuyu bilmez. Çünkü çok uygulanan bir sistem değil ama kanunda böyle bir madde var arkadaşlar. Yani sizler bir hak sahibisiniz. Kişi ölmüş ve bu kişi hiçbir şekilde emekli olamamış. Ölen kişiden kaynaklı günler de yetmiyor emeklilik sigortasını olmaya, emekli olmaya. O zaman ne yapıyorsunuz? Bu yatırılmış olan primleri dilekçeyle istiyorsunuz. Sosyal Güvenlik Kurumu bunların sizin işte eşine, çocuklarına, ana babasına işte kanunda belirtilen hisseler oranında gene, yani burada da hisseler belirli, işte eşe %25'i, 50'si, çocuklara %25 şeklinde bu hisseler oranında paylaştırmasını yapıyor arkadaşlar. Ölüm toptan ödemesi yapılabilmesi için bağlı bulunduğunuz Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü'ne müracaat etmeniz gerekiyor. Talep dilekçesi vermeniz gerekiyor. Eğer malul çocuklar var ise Sağlık Kurulu raporunda mutlaka buna eklemeleri gerekiyor. Peki bir de bunun ihyası var. İhyası ne demek arkadaşlar? Siz diyelim ki bu kişinin ölen babanızdı. Babanızın hizmeti yetmedi ve siz bu hizmeti parasını SGK'dan aldınız. Aradan zaman geçti. Bir yerden hizmet tespit davası açtınız veya bir yerden sigortası çıktı, bir şeyler çıktı ve Ölüm maaşına yetecek günü buldunuz. Mesela orada diyelim ilk başta anlattığımız 1200 günü vardı. 500 askerlik yatırdınız. 1800 güne geldi. 540 diyelim. 1740'a geldi. 60 günlük eksiğiniz var. Bir hizmet davası, tespit davası açtınız bir yerde. Oradan diyelim ki bir 500 gün geldi. O ne oldu? Siz şeyi almıştınız, toptan ödeme olarak almıştınız. Bu sefer o toptan ödeme olarak aldığınız süreyi ihya edebiliyorsunuz. Yani tekrar SGK'ya ödemek kaydıyla o günleri saydırabiliyorsunuz. Buna da ihya diyoruz arkadaşlar. Para alınma kısmına toptan ödeme, tekrar paranın ödenmesi kısmına da ihya diyoruz. İhya etmek diyoruz. Bu şekliyle Sosyal Güvenlik Kurumu'na tekrar müracaat ediyorsunuz. Diyorsunuz ki ben işte ölen şu kişinin hak sahibiyim. İşte şu tarihte biz bunu toptan ödemesini almıştık. Tekrar ihya etmek istiyorum diyorsunuz. Yazılı müracaat ediyorsunuz. Sosyal Güvenlik Kurumu işte gün bu almış olduğunuz parayı işte gerçekleşen güncelleme katsayısıyla güncelleyerek yeniden bir borç çıkarıyor ve bu borcu size tebliğ ediyor. Siz de bu tebliğ edilen borcu ödeyerek bu ihyayı gerçekleştirmiş oluyorsunuz ve o hizmetleri satın alıyorsunuz. Ve bu hizmetleri satın almak kaydıyla yani askerlik borçlanması veya yurt dışı borçlanması gibi bir nevi borçlanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu şekliyle tekrar ölüm maaşını hak edecek günü geçtikten sonra tekrar maaşınızı alabiliyorsunuz. Buna da ihya diyoruz. Bu konu çok bilinen bir konu değil. Özel uzmanlık gerektiren bir konu. Bunu da bu şekilde size aktarmış olayım. Ölüm toptan ödemesi ve ihyası konusu da bu şekilde arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Abone olmayanlar lütfen abone olsunlar. Beğeni yapmayı unutmayalım. Sormak istediğiniz soru varsa lütfen yorumlara yazın ki size dönüş yapalım. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Görüşmek üzere.